Evet, RTG Team'in kalecisi Murat Özdemir ve orta saha oyuncusu Cahit'le beraberiz. Bugün güzel bir galibiyet oldu. İlk yarı 3 gol, ikinci yarı 3 gol. 3 gol attın bugün Cahit. İyi performans sergiledin. Takım olarak iyi oynadınız, iyi pas yaptınız. Rakibi yordunuz ve maçı kazandınız. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Başla başla.
Cahit, senden başlayalım.
Öncelikle RTG takımına geldiğimden beri ikinci maçım. İyi bir takım, yeni bir takım olmasına rağmen. Geçen sene Red Bull takımından ayrılmamla buraya transfer oldum. Takıma alıştığımızı düşünüyorum.
Evet.
Yani neticesinde zaten takım oturmuş bir takım. Ben de çok yabancılık çekmediğim için iyi mücadele. Neticesinde galibiyeti getirdi. Bu takımın ben ilerleyen haftalarda çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Dediğim gibi ben takım arkadaşlarımın hepsini de kutluyorum. Kaptanımız Orhan ve diğer takım arkadaşlarım da başta olmak üzere Kaleci Murat abimle. Yani iyi bir takımız. İlerleyen haftalarda daha iyi yerlere çıkacağız.
Evet Murat Bey, bugün kazandınız ve lider aranız puan farkı 1'e düştü. Bayağı iyi gidiyorsunuz. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Valla çok mutluyuz. Bugün güzel bir skorla güzel bir netice aldık. 3 puanımızı aldık.
4 puan aldınız hatta.
4 puan aldık.
Evet.
Karşı takımda kutluyorum. Çok centilmen ve güzel bir maç oldu. İnşallah daha ileriki maçlarda daha iyi olacağız. Yavaş yavaş artık takım oturmaya başladı. İnşallah ileriki haftalar daha iyi olacak ve çok mutluyuz. Takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bilhassa defansta oynayan Ulaş Bey ve diğer takım arkadaşlarımız çok iyiydi. Ve bana fazla bir iş düşmedi.
Evet.
Çok teşekkür ederiz ona da, onlara da. İnşallah diğer maçlar daha iyi olacak ve inşallah hedefimiz iyi yerlere gelmek.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.